Öncelikle Ahmet Baldöklü Anadolu Sanat Merkezi'nin önündeyiz, okulun önünde. Öğrencilerimize iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim yılında çok başarılar diliyoruz ama şunu söylüyoruz biz. Dünyanın en uzun süreli kapalı kalan, okullar kapalı kalan ülkesi biliyorsunuz biziz. Dolayısıyla çocuklarımız okulu unuttular, sıraları unuttular, eğitimi unuttular ve eğitilmeyi unuttular. O yüzden biz diyoruz ki inşallah bu yıl açılan okullar tekrar kapanmaz. E, kapanma, kapanmaması bizim için e, çok önemli bir e, durum arz ediyor. Çünkü neden? Nesillerimiz artık iki yıldır okulu unuttu ve bu çocuklar, mezun olacak çocuklar bizim geleceğimiz. Biz bu çocuklarla ileride yürüyeceğiz. Hep birlikte yaşayacağız ve geleceklerini bizim sağlamamız lazım. Dolayısıyla bu okul süreci kapanma artık sözü bile edilmemesi lazım. Sözü bile geçmemesi lazım. Artı bu eğitim yılında soru işaretleriyle, işte çıkmazlarla dolu bir eğitim yılı başlıyor. Neden? Biz Yeniden Refah Partisi olarak her zaman söylediğimiz gibi yirmi Ağustos'a yayınlanan genelgenin iptali konusunda biz biliyorsunuz Danıştay'a başvurduk. Çünkü öğretmenler P C R testine zorunlu tutuluyor. Veliler içeriye girerse P C R testine zorunlu tutuluyor. Çocuğunu görmek istiyorsan P C R testine tabi tutulacaksın. Öğretmensen haftada iki sefer P C R testine zorunlu tutulacaksın. Bu ne demek? Haftada beş yüz lira demek. Ee, ayda iki bin lira demek. Dolayısıyla öğretmenlerin maaşı ne kadar ki iki bin lira P C R testine zorunlu tutuyorsunuz? Bunu kim düşünecek ve niye, nasıl bir uygulamadır ki bunu halkımıza diretiliyor? Aşıya biz karşı değiliz. Aşı yaptırmaya, yaptıranlara da karşı değiliz. Biz de yaptıracağız aşımızı ama şimdi bunun zorunlu tutulması ve öğretmenlere ve öğrencilere zorunlu tutulması iyi bir durum değil. Yani tasvip edilecek bir durum değil. O yüzden ne öğretmenlerimizi mağdur edelim, ne öğrencilerimizi mağdur edelim, ne velilerimizi mağdur edelim. Biz bu süreçte eğitimin süreklilik arz ettiğini, üzerinde milli yazan, milli eğitimin gerçekten milli manevi değerlere sahip çıkarak milli olması yönünde çalışmalar yapılmasını, eğitimin üzerindeki soru işaretlerinin Oturup da uzmanlar tarafından değil de milli eğitimde çalışan öğretmenler, profesörler, üniversitedeki profesörlerle birlikte oturup yeni bir milli eğitim sistemine geçilmesi artık şart olmuştur. O yüzden biz yeni eğitim öğretim yılından umutluyuz ama inşallah bu P C R testleri iptal edilirse umutluyuz. Edilmezse çok büyük bir kaos ortamı oluşacaktır okulda. Çok büyük bir mağduriyet oluşacaktır okullarımızda. Öğretmenlerimiz ve velilerimiz tarafından bir an önce bu yanlıştan dönülmesini ve bu P C R testlerinin zorunlu hale getirilmesinden vazgeçilmesini devletimiz ve hükümetimizden talep ediyoruz. En güvenli yerler çocuklarımız için okullarıdır. Veliler için de çocuklarını en güveneceği yerler okullarıdır. Çünkü en iyi tedbirleri alan yerler birinci camiler, ikinci okullar olacak. O yüzden etkilemez de vaka sayılarını artırmaz da. Eğer ki turizm mevsiminde vaka sayıları patladıysa e, okulda patlamayacaktır. Yani turizm mevsiminde, yaz döneminde, e, düğünlerde, bayramlarda e, ve turist akımında eğer vaka sayısını artırıp da günahın, günahın sevabını, şeyini, günahını eğer milli eğitime yükleyip öğrencilerimize yükleyeceksek bunun altından da kimse kalkamaz. E, kusura bakmasın hiç kimse. Çünkü yaz döneminde dört ay beş ay boyunca her şey serbest. Her şey yap, düğününü yap, bayramını yap, tatilini yap, okuluna gitme. Ama okul dönemi başladığı zaman çocuklarımızın geleceğine gelince e, efendim vaka sayıları patladı. Bu hiç kimsenin izah edeceği bir durum değildir. Yazın patlamıyorsa okullar ve camiler en güvenli yerlerdir. Ben ne artışın yapılacağına inanıyorum ne de vaka sayılarının patlayacağına inanıyorum. Çünkü çocuklarımız kurallara riayet edeceklerdir. Zaten makas altına alındı öğretmenlerimiz, çocuklarımız, velilerimiz. Dolayısıyla artmayacaktır. Benim fikrim, şahsi fikrim bu şekilde. Biz de zaten bunun mücadelesini veriyoruz. Çocuklarımızı eğitimden uzaklaştırmayalım.